Merhabalar, bu videoda Path of Exile'ın yeni ligi olan Hasat Ligi'nde yaklaşık 2 hafta kadar sonra karşımıza neler çıkacağını göreceğiz. Bunları inceleyeceğiz, duyurulara falan bakacağız. Bu ligin konsepti tarlacılık. Tarlamızı ekip biçebiliyor. Buraya ekinler, tohumlar ekebiliyoruz. Tohum neredeydi? Ve daha sonrasında bunları crafting için kullanabiliyoruz. Şuradan tohum alalım. Yalnız crafting neredeydi burada? Bir saniye, ben yanlış oyundayım sanırım. Oh. Oh evet, bu Path of Exile değil. Bu kesinlikle Path of Exile değil. Evet, şaka bir yana <laughs> yeni lig buna epey benzer bir şey olacak. Ana konsept oynadığınız Farmville vesaire tarzı oyunlardaki gibi aslına bakarsanız craft odaklı olarak bir tarlacılık konsepti olacak. Duyuruya bakalım. Duyurudan devam edelim. Kutsal Bahçe isminde bir yeni mekanımız var. Kutsal Bahçe herhalde Einhar'ın hayvanat bahçesi gibi hideout'tan erişilebilen ya da content içerisinin haritalar içerisinde de erişilebilen bir mekan olacak. Haritalar içerisinde ya da senaryo sırasında bölgelerde çeşitli tohumlar bulacağız. Çeşitli zulalar bulacağız ve bu zulalardan tohumlar düşecek. 3 çeşit tohumumuz var. Bunlardan bir tanesi fiziksel crafting modifiyerleri oluşturmakta kullanılacak ya da buna benzer şeyler için. Bir tanesi daha çok elemental şeyler için ve bir tanesi de normalde orblarla, currency'lerle yaptığımız craftları daha kısıtlı bir şekilde kullanmaya yarayacak. Aşağıda birazdan örneğini göreceğiz. <clears throat> Konsept şöyle. Haritalarda ya da işte senaryo bölgelerinde zulaları buluyoruz ve zulalardan tohumlar elde ediyoruz. Daha sonrasında tohumları getirip bahçemize ekiyoruz. Ve bunlar belirli bir döngüden sonra, ki bu döngü her bir bölgeye girip oradaki zulayı bulmamız ve açmamız şeklinde oluyor. Yani her bir zula bulup açtığımızda bir döngü tamamlanmış oluyor. Belli bir sayıda döngüden sonra, mesela şurada yazıyordur belki, aynen 5 growth cycle, 5 tane büyüme döngüsünden sonra bu hasat edilebilir hale geliyor bu tohumlar. Bunları hasat ettiğimizde bunlardan bir çeşit yaşam gücü elde ediyoruz. Hatta şuradan mesela şey yapabilirsek, benim bugün hazırladığım şeyden Developer Command'ın şöyle. Bunlar yeterince büyüdükten sonra hasat ediyoruz. Hasat ediş bu şekilde yaratıkları oluşturup içerisinden yaratıkları öldürmek şeklinde oluyor. Daha sonrasında burada bir miktar yaşam enerjisi düşüyor. Bu yaşam enerjisini daha sonrasında
Life force to easily craft powerful items.
Fertilize higher tiers of seeds.
Buraya öncelikle craft için kullanabiliyoruz bunları. Craft opsiyonlarını da birazdan bakacağız biraz.
Discover rare seeds that yield
Neler var neler yok diye. Ya da bunları toplayıp biriktirip daha sonrasında daha iyi tohumlarda gübre olarak kullanabiliyoruz. Şu kapatayım. Ve değişik değişik craft opsiyonları çıkıyor. Mesela az önce Quincy vari olan dediğim tohumun özelliklerinde şöyle şeyler var. Mesela bir rare eşyaya yeni bir fiziksel modifiyeri getir diyor. Yani Exalt atmış gibi yeni bir modifiyer geliyor fakat bu garanti olarak bir fiziksel modifiyer oluyor. Yani increase physical olabilir, edit physical olabilir, flat physical ekleyebilir vesaire vesaire. Böyle bir güzel yanı var. Kontrollü bir craft yapma imkanı sağlıyor bize. Delve'ye benzer biraz. Delve'nin craft'ını daha yüklüyorsanız orada da hani fiziksel gelsin, element gelmesin ama işte şu gelsin, bu gelmesin, bleed gelmesin falan filan garip garip şeyler birleştirip birleştirip orada da bir hani önümüze çıkacak olan modifiyerleri belirli bir çember içine daraltıyorduk ve o şekilde craftlar yapıyoruz. <clears throat> Ona benzer bir şekilde işte yeni bir fiziksel modifiyer gelsin. Ya da mesela soketlerden rastgele bir tanesi kırmızıya dönüştürsün falan gibi off color eşyalar yapmakta kullanılabilir bir şey. Bir tane cold modifier'ı al eşyadaki, bunu fire'a dönüştür gibi. Yani bu çok değersiz bir şeyi acayip değerli bir şeye dönüştürebilir. Bir staff vardır, bir wand vardır ve üstünde spell fire, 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 cold vardır. O cold'u şansına sanki anlatar gibi fire'a dönüştürürsün ve çok güzel bir şeye dönüşebilir. Böyle değişik değişik şeyler elde edeceğiz. Burada daha önce görmediğimiz garip <laughs> örnekler var. Beachhead Harbinger map'ine çok çok fazla Harbinger'lar eklenmesi, monsterların hasar ve canlarının artması ve boss'un daha fazla unique parça düşmesini sağlayan bir craft uygulanmış mesela bunun üstüne. Bunun üstüne anladığım kadarıyla Six Down kullanmamasını sağlayan bir craft gelmiş map'in üzerine. Jeweled Legion Scarab, Jeweled olayı sanırım buradaki değişiklik. Her bir Legion karşılaşmasında <clears throat> fazladan bir Warhorse, fazladan bir Zula ve garanti olarak general gelmesi var. Fakat bunlar hangileri vardı? Hangileri var? Neyse, olsun, girmeyeyim şimdi. Daha önemli şeyler var burada. Tribute to the Goddess. Daha önce hiç görmediğimiz bir şey.
Offering to the Goddess'ın farklı bir versiyonu bu ve anladığım kadarıyla farklı bir labirente açılacak. Değişik ödüller elde edebileceğimiz değişik bir labirente açılacak. Çok fazla bununla ilgili henüz bilgi yok. Muhtemelen patch notlarında veya önümüzdeki günlerde gelecek manifestoda veya benzeri duyurularda belki bununla ilgili bir şeyler açıklanabilir. Şu an brandle ilgili bir şeyler açıklanmış ama ona bu videoda değinmek istemiyorum. Üzerine üstlük Quicksilver'da çok daha önce hiç görmediğimiz garip bir craft var üstünde. %78 süresini arttıran bir craft bu iksirin. Fakat her kullandığınızda da bu değeri %1 azaltan bir craft. Çok enteresan. Bahçenizi iyileştirin diyor. Bahçenizde Cost of Life Force harcayarak daha hızlı bitkilerin büyümesini sağlıyor bu bahçe mesela. Bir tanesi bu yaşam güçlerini bitkilerden elde ettiğimizde saklayabilmemize yarıyor ki bunları daha sonra sanırım gübre için kullanıyoruz. 250'ye çıkıyor galiba. Ve kıyılan, hasat edilen bitkilerden elde edilen, daha doğrusu yaşam gücü elde etmeye yarayan bir de başka bir cihaz var. <clears throat> Her bir tohum tipinin ona has bir boss'u olacak. Ziggy'nin videosunda bundan bahsediyor. Ona da geçeceğim birazdan. Fakat şöyle bir de bir söylenti varmış. 3+1 boss olacak oyunda diye. Yani 3 taneden bir fazla boss da olabilir. 4 boss da olabilir. Ekstra böyle garip bir... Ama en az her bir tohumun şahsına münhasır bir tane boss olacağını şu anda biliyoruz. Bu arada bunlar değişebilir. Lige 2 hafta var şu anda. Yani ligin çıkmasına Delirium'da gördük. Ligin açılmasına 2 gün kala açıkladıkları şeyleri bile lig başladıktan sonra değiştirmişlerdi. Öyle şeyler olabilir. O yüzden ona da hazırlıklı olun. Pasif ağacında bazı değişiklikler var. Bunlardan çok önemlilerinden bir tanesi Legion Jewel'lardan elde edebildiğimiz bazı Keystone'lar şu anda pasif ağacında mevcut olacak. Bunları da hatta lafı gelmişken göstereyim. <clears throat> Agnostic, Eternal Duel, Supreme Ego, Glancing Blows, Wild Dancer. Bunlar pasif ağacında herhangi bir jewel kullanmadan şu anda mevcut olacak artık. Bunların yerleri de şu şekilde: Agnostic burada, Glancing Blows burada, Eternal Duel burada, Supreme Ego burada, diğeri de burada işte. Şimdi bunları kapatalım. <clears throat> İki silahlı yeteneklere ve iki silah kullanan, çift elli silah kullanan, yanlış söylüyorum, çift elli silah kullanan archetype'lara değişiklikler ve yenilikler geliyor. Öncelikle çift elli silah kullanan yeteneklerin bir kısmı slam olarak nitelendirilecek artık. Hani ataklarda bir ya da evet ataklarda gruplamalar vardır. Hani bow, işte strike, bilmem ne falan filan gibi biliyorsunuz. Ve bunların arasına bir tane de slam eklenecek. Bu slam'e özgü olarak pasif ağacına yeni pasifler gelecek. Aynı zamanda Rage'e özgü de bazı pasifler gelecekmiş. Ve iki elli silah yeteneklerindeki değişiklikler gibi savaşçılıklarında, Warcry'larda da değişiklikler var. Yeni Warcry'lar geliyor. Birkaç tane, kaç taneydi? 4 tane yeni Warcry geliyor. Eski Warcry'larda değişiklikler oluyor falan. Buradaki en büyük önemli değişiklik, Warcry'lar eskiden, yani şu anki mevcut haliyle etrafınızdaki, daha doğrusu yakınınızdaki yaratık sayısına bağlı olarak size buff kazandırıyordu, efektleri vardı. Artık yakınınızdaki yaratık sayısı artı yaratıkların gücüne bağlı olarak. Yani bu şekilde baktığımızda karşınızda bir tane boss varsa eskiden sadece bir yaratık gibi sayılırken, böyle boktan püsürük bir yaratıkla eşdeğer sayılırken artık öyle olmayacak. Karşınızda bir boss varken Warcry'nin etkisi kayda değer bir şekilde uygulanacak anladığımız kadarıyla. Bu arada tek tek hani Warcry yeni gemlerine ya da brandlerin yeni hallerine bakmak istemiyorum. Çünkü bunları ilerleyen videolarda bakacağız zaten. Patch notları falan gelince daha detaylı bir şekilde bakacağız. Şu an bakarsak çünkü çok yüzeysel oluyor. Zaten farazi konuşmuş oluyoruz. Patch notunda daha detaylı o şekilde açıklanıyor zaten. O zaman bakmayı tercih ediyorum. Brandlerde değişiklikler var. Brand Recall'da anladığım kadarıyla büyük bir nerf söz konusu. Artık eskisi kadar efektif olmayacak deniyor. Fakat yeni brandler var. 3 tane yeni brand geliyor. Spellcasting'de özellikle sinerjili bir şekilde çalıştıracak birkaç tanesi var. Biraz açıklamada, duyuruda. <clears throat> Yeni unique'lerimiz var. 12 tane yeni unique geliyor ve 50'den fazla eski unique yenileniyor. Mesela şurada gördüğünüz sağda iki tanesi Wake of Destruction ve Moonbender's Wing eski unique'ler. Bunlar değişiklik gösterenler. Mesela Moonbender'ın yeni gelen özellikleri olarak bu silahla hit yaptığımızda Lightning Warp kullanması, bunu tetiklemesi, 15 level'dan bir Lightning Warp tetiklemesi gibi bir özellik var. Buna ek olarak %100'e kadar çıkabilen bir fiziksel hasarınızı ekstra buz ya da elektrik hasarı olarak kazanma özelliği geliyor. Ve Wake of Destruction'a baktığımızda ise bunun özellikle Zigil'in videosunda göstereceğim. <clears throat> Çok güzel bir özelliği var. Yürüdüğünüz Yolda, patikada bir elektrik shocking ground patikası oluşturma özelliği var. Epey güzel geldi benim gözüme. Bu iki unique'imizden özellikle göğüslük çok feci bir şey. Öncelikle yüzüğe bakalım. Yüzük Herald of Thunder'a özgü bir şey. Herald of Thunder'ın bir düşmanı şok ettiğinde aynı zamanda orada bir elektriksel hortum oluşturmasını sağlayacak. Bu yüzüğü taktığınızda aynı zamanda bu hortumlar %33, işte bu muhtemelen 30-40 arası bir değer falandır. Bu değerde daha hızlı vurmasını sağlıyor. En altındaki ise asıl önemli özelliği, Herald of Thunder'ınız her bir düşmanı vurduğunda sizin 250 elektrik hasarı almanızı sağlıyor. Sebep oluyor, sağlıyor. Bazen faydanız olabilir. Kimi build'lerde faydayı kullanabilir. Çünkü kendine vurmak birçok şeyi tetikleyebiliyor. Aksi takdirde böyle bir özellik kullanmıyorsunuz. Zararınız da olabilir. Ve geldik en enteresan olan Unique'e şu ana kadar açıklanan. Doryani's Prototype Saint Hauberk. Öncelikle diyor ki hiçbir şekilde lightning hasarı veremezsin. Altında diyor ki armor aldığınız elektrik hasarını da azaltmakta işler. Lakin elektrik resistance, lightning resistance'ınız aldığınız elektrik hasarı azaltmakta hiçbir etki sunmaz. Hiçbir etki olmaz. Yani sizin armor'ınız %50 fiziksel reduction veriyorsa aynı zamanda elektrik hasarını da %50 azaltacak şekilde işleyecek bu üstünüzdeyken. Fakat elektrik direncinizin hiçbir manası olmayacak sizin üzerinizde. Onun yerine düşmanın üzerinde, yakınlardaki düşmanların üzerinde etkisi olacak. Yani elektrik direncinizi çok çok düşürebilirseniz yakınınızdaki düşmanların elektrik direncini çok düşürerek bu şekilde değişik varyasyonlar yapabilirsiniz. Fakat kendinizin elektrik, pardon, ilk satırı çok yanlış okudum, özür dilerim. Elektrik hasarı veremezsiniz değil, elektrik dışında hasar veremezsiniz. Yani sadece elektrik hasarı verebiliyoruz ve etrafımızdaki yaratıkların elektrik direncini çok çok düşürme potansiyelimiz var. Bu yüzden çok güzel şeyler çıkabilir bundan. <clears throat> Delirium ana oyuna ekleniyor. Dolayısıyla Delirium'da oynadığımız build'lerin birçoğu çöpe gitmeyecek. Bu ligde de yapılabilecek. Böyle bir detayımız var. Vulkan Renderer diye bir renderer var. Renderer derken oyun içerisindeki görüntünün, animasyonun oluşmasını sağlayan bir sistem gibi bir şey bu. Reddit'te ben bunun hakkında biraz okudum ve birçok kişi özellikle Delirium'da çok güzel geri dönüşler sunmuşlar. Çok işe yarıyor, FPS dropları çok azaltıyor vesaire diyorlar. Fakat şu an beta'da, yani üzerinde sorunlar da olabilir. Ben denemedim henüz. Bir denemek istiyorum çünkü çok fazla kişi Vulkan Renderer'ı, şunu şuradan göstereyim. Bir saniye, gidi gösteriyor orada.
Nerede? Heh. Ayarlarda şurada Display Graphics, Display Settings, Renderer'da şuradan seçilebiliyor. Bir deneyebilirsiniz. Eğer ki çok fazla FPS drop alıyorsunuz ki ben alıyorum. Bunu ben bir deneyeceğim yenilikte. Hatta yenilikten önce bir yani deneme koşusu yapabilirim bunun için. Ana duyurumuz bu şekilde. Fragmanda da bunun üstüne çok fazla koyulacak bir şey yok zaten. O yüzden doğrudan bir dakika, şu eldiven orada yoktu. Şu eldivene de bakalım. Yeni gelecek itemlardan bir tanesi. Yüzde şansla düşmanları Wither etkileme şansımız oluyor ve her bir Wither başına %4 daha fazla hasar alıyor düşmanlar. Yani %4 more damage gibi düşünebiliriz bunu. Bizim hasarlarımız düşmanın elemental resistini penetre edemiyor. Böyle de bir kötü yanı var. Değişik stacklerle, değişik girişimlerle belki kullanılabilir ama şu alttaki özellik epey kötüymüş. <clears throat> Zigidi Gaming kanalının ismi. Eğer ki yeterli İngilizceniz varsa YouTube'dan aratıp doğrudan ondan da izleyebilirsiniz. Kendisi Path of Exile'la, genellikle Path of Exile yayınları yapan ve bunun içeriğini üreten ve GGG'nin ofisinin çok yakınında <laughs> oturan bildiğim kadarıyla ve dolayısıyla sık sık uğrayan bir içerik üreticisi. Bu yüzden birçok haberi öncelikle Zigidi'den alıyoruz. Burada Zigidi'nin anlattıklarına baktığımızda mesela şöyle detaylar var. Tohumları kasamızda ya da kasa gibi kullandığımız bir yerde depolayabileceğiz diyor. Yani dolayısıyla bu organları, metamorfozdaki organları taşıyıp kasada yer tutması gibi bir derdimiz olmayacak diyor. Bu konuda böyle güzel bir yanı var. <clears throat> Buradan craft opsiyonlarına bakabiliriz biraz. Burada az önceki duyurudan çok daha fazla craft opsiyonu gösteriyor Zigidi videosunda.
Harvest Queen.
<clears throat> Mesela baktığımızda soketlerden bir tanesini doğrudan beyaz bir sokete dönüştürme var. Az önce duyuruda gördüğümüzde yeni bir fiziksel modifier ekleme vardı eşyaya. Burada bir caster modifier ekleme var doğrudan. İki tane rastgele rengi değiştirip birini kırmızı, birini maviye dönüştürme var. Random modifier including caster modifier. Caster modifier dahil olmak üzere yeni özellikler kazandırıyor.
Mesela Divine Orb kullanır gibi en alttaki Divine Orb kullanır gibi eşyanın üzerindeki sayısal değerleri max min değiştiriyor. Fakat sadece caster modifierleri değiştiriyor. Yani bazen bir rolünüz max geliyor ama bir rolünüz çok kötü geliyor. Ama Divine atarsanız max da düşecek. Kötü gelen de yükselecek ama max da düşecek diye atmayabiliyorsunuz. Riske atmak istemeyebiliyorsunuz. Bu tarz şeyler olacağı için bunlar da kullanılabilecek artık. Sonrasına baktığımızda burada önemli bir şey var. <clears throat> Bir unique eşyayı bir unique eşyayı rastgele bir unique silaha dönüştürme var. Bir unique eşyayı rastgele başka bir rastgele unique eşyaya dönüştürme var. Bir unique zırhı başka bir unique zırha dönüştürme var. Ve en önemlisi bir unique yüzük, kolye ya da kemeri aynı tipten başka bir unique'e dönüştürme var. Ki buradan Headhunter kokusu alıyoruz. Bir unique kemeri başka bir unique kemere dönüştürmek dediğimizde Headhunter'dır. Headhunter muhtemelen bu şekilde elde edilebilecek. Şayet Zana modlarında Nemesis olmasa bile. Tabi başka elde edilmeyen yöntemleri de var. Şimdi gelip yorumlara ne şöyle elde ediliyor falan filan yazmayın, yazıyorlar öyle. Bir unique random eşyayı başka bir rastgele bir unique bir yüzük, kolye ya da kemerden rastgele bir tanesi dönüşüyor. Burada da daha çapı yüksek bir şekilde Headhunter elde etme durumu var. Bakalım. Bir yağı başka bir yağa dönüştürme var. Cold'u Fire'a dönüştürme var. Az önce görmüştük. Bu yeni fiziksel falan. Az önce baktıklarımızda neredeyse aynı. Bunu geçelim. Tohumların özellikleriyle ilgili şeyler var. Az önce zaten buna baktık. Wait. Şurada neler görüyoruz? Az önce gördüğümüz aynısı. Çok doğrudan yürütmek istemiyorum videoyu. Atlaya atlaya geçiyorum çünkü bu etik değildir. Başkasının bir içeriğini doğrudan izleyerek yayınlamak. Şurada mesela bir şey görüyoruz. Ben bunun hepsini izledim de. Clean Casting zaten bu. Hasat ettiğimizde bitkileri bir miktar yaşam gücü elde ediyoruz. Bakın şu şekilde. Bu craft'tan toplamda kaç tane kaldığını sol üstte gösteriyor. Şu 3, 1, 2, 1, 1 falanlar. Sağdaki ise yukarıda gördüğümüz barda toplam yaşam gücümüzü şu anda sahip olduğumuz bu son hasattan elde ettiğimiz yaşam gücünü görüyoruz. Bundan kaçını kullanarak bu craft'ta yapabileceğimiz var sağda ise. Mesela bundan 3 tane kalmış ama 4 yaşam gücü kullanarak elde edebiliyoruz. Bu yüzden zaten 3 tane elde edemeyeceğiz. Yalnız bunun rengi farklılık gösteriyor mu onu bilmiyorum, bir saniye. Yok, hep mavi görüyoruz gibi sanki. Hayır. Hayır. Hep mavi görmüyoruz. Evet. Öyleyse mesela bu durumda
Type
Morları hiç craftlayamayacağız demektir. Sadece mavi craftlayabileceğiz demektir. Anladığım kadarıyla şu anda oyun önümüzde solid bir şekilde olmadığı için çok da fazla bu konularda kesin yorum yapamıyorum. <clears throat> Burada çok güzel modifierler var mesela. Şunu büyüteyim daha güzel görünsün. Bir eşyayı yeni bir influence modifiyeriyle değiştir diyor. Influence modifiyeri. Yani bir Shaper modifiyeri var bu eşyada. Shaper modifiyeri yaya gelen ne vardı? Dextech Shaper değil, Elder değil mi? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Farz misal işte Elder olsun, Dextech olsun. Dextech'i getirmek için başka bir Elder modifier varsa ve diğer özellikler çok güzel geldiyse tamamen bütün özelliklerini tekrar rerollamak yerine sadece o Shaper ya da Elder modifiyeri, Influence modifiyerini değiştirip şansımızı orada deneyebiliyoruz bu craft'ı kullanarak mesela. Bu da çok daha kontrollü bir craft imkanı sağlıyor ve çok fazla derinlemesine bilgiye sahip olmadan birçok kişinin de bu craft işlerine atılabilmesini sağlayacak bir şey diye düşünüyorum. Mesela Influence modifierini kaldır ve yeni bir Influence modifiyeri getir diyor ki benim anladığım kadarıyla bu üstünden Shaper'ı kaldır ve üstüne işte Redeemer'dır, Elder'dır, başka bir Influence doğrudan ekle gibi bir özellik. Çok fazla imkan yaratacak bir craft sistemi olacak. İki elli silahlarda bir sürü değişiklikler. Bir dakika, bunu şey yapamıyor muyuz? 1080. Niye böyle çok kötü?
total endurance
Çift elli silahlarda çok fazla değişiklikler var fakat bunları yine patch notlarında vesaire de denemek istiyorum çünkü daha fazla detay verilecek şu an. Arazi üstüne durmak istemiyorum.
Bak bir tanesini yaptım.
Okey. Aa, güzel.
Bu işte. Hiç esnemez. Sarkmaz, kopmaz.
Sonrasındaysa
Bakın, kullanıyorum da.
hangi makasını? Az önce bahsettiğim unique'lerden bahsetti burada. Ziggy de benim dediğim gibi epey bu gözlük karşısında heyecanlanmıştı. Aynı zamanda da şeye değiniyor. Delirium Ligi'nin tekrar ana oyuna gelmesine. Şu sonda ufak bir şey daha vardı. Oraya bir
renderer beta, which many players have already been reporting is giving solid performance increases. You can Enable it.
Ha, Vulkan'dan bahsediyordu. Vulkan'dan bahsettik zaten. Tamam, şimdi çok daha fazla uzatmadan burada bitirmek istiyorum. 14-15 dakikaya falan varmışız. Parça parça olacak. Yenilikler açıklandıkça ve bu açıklananların bir video yapmaya değer gördükçe yeni şeyler yükleyeceğim. Özellikle patch notlarında bir video bekleyin. Aynı zamanda gemler açıklandığında orada da muhtemelen bir şey yüklerim ya da belki de oradan yayını da açabilirim. Yayını sonradan yüklerim vesaire vesaire. Tamam. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.